Bu gördüğünüz amcamız, yok orijinal bırakalım, büyütmeye gerek yok. Bu gördüğünüz amcamız Osman Yıldız amca. Hikayeyi bilenler vardır kısmen, fakat bilmeyenler çoğunluktadır. Osman Yıldız amca halen hayatta, Allah hayırlı uzun ömür versin. Bu fotoğrafta birkaç günlük fotoğraf. Kendisi 1970 yılında Avusturya'ya geliyor. 1975 yılında bu Jacobs Coffee bilirsiniz, Jacobs kahvesi. Bunun üretildiği fabrikada işe başlıyor. 1975. 2010 yılına kadar bu şirkette çalışıyor. Ne yapıyor? 35 yıl. Kendisi <clears throat> ilk geldiği zaman Avusturya'ya bir siyasi eğilimi yok. Ama ufaktan bizim ülkücü arkadaşlara meyilli. Ama çok böyle bir radikalliği yok. Arada gidip gelir. Viyana'da bir ülkü ocakları varmış. O kadar. Tabii bu amcamızın özelliği çok kaliteli bir işçi. İş yerine başlıyor, iş yerinde üretim artıyor. Esasen üretim artmıyor, çalmalar engelleniyor. Dürüst bir adam. Her hafta ortalama 400-500 kilo kahve çalınırmış şirketten. Vatandaş, işçiler gece vardiyasında arabayı yaklaştırırmış, bagajı açarmış, arkayı doldururmuş, gidip satarlarmış. Bizim Osman amca işe başlıyor, birden bakıyorlar ki üretim fazlalaştı. Millet yanlış yapamıyor, dikkat ediyor. Çalmıyor, çaldırmıyor. İş yerinde gide gide kademesi yükseltiliyor. Her yıl kendisine farklı farklı hediyeler takdim ediliyor. Yılın en iyi işçisi olarak vesaire. Yıl 1990. 1990 yılında Osman amcamız müdür tarafından çağrılıyor ve kendisine özel bir davetiye takdim ediliyor. Davetiyeyi açıyorlar, başında bir yüksek mühendis. Diyor ki bu şirketin en büyük hissedarı Philip Morris tarafından sana özel bir davet var. Dikkat edin. Philip Morris'i biliyoruz. Philip Morris de bu şirketin en büyük hissedarı. Diyor ki sana özel bir davet var. Yakın zaman sonra 1. Viyana'da bir otelin restoranında özel bir yemek verilecek. Buranın onur konuğusun sen. Buraya hanımınla birlikte seni davet ediyor. Hatta kulağına da böyle yaklaşıyor. Bak diyor, güzel giyin, şık giyin. Bu normal bir şey değil diyor. Ben daha önce böyle bir şey görmedim. Bu şirketin en büyük hissedarının bir işçiyi özel davet etmesini. Tabii kendisi hanımı mesture, başörtülü, bazı hoca efendilere gidiyor. Ramazan Hoca'ya gidiyor. Ramazan Yıldız Hoca'ya. Bugün adı geçti. Ya hocam diyor, benim buraya gitmem caiz mi diyor. Benim hanımım diyor mesture, başörtülü. Bunların ortamını biz bilmeyiz, sevmeyiz. Ramazan hocamız normalde biraz sert, katıdır bu konularda ama diyor ki Osman bu işte bir hayır var diyor. Sen diyor güzel hanımın diyor yine kapalı bir şekilde. Sen de diyor edebinle gidin, oturun. Bakalım ne olacak diyor.
Gün geliyor, geliyor Osman amca. Gidiyorlar, güzel de giydiriyorlar Osman amcayı, bir takım alıyorlar yeni. Heyecanlılar. Diyor ki elim ayağım titriyor diyor. Şimdi röportaj yapınca detaylarına da indik. Elim ayağım titriyor diyor. Gittik oraya vardık. Çok lüks bir otel diyor. Bizi özel karşıladılar. Aldılar diyor otelin restoranına alt kata indik diyor. Orada diyor müzik çalıyor, dans ediyorlar falan. Biz çekildik köşeye bir yere oturduk diyor. Neyse diyor müzik dans bitti diyor, yemek geldi. Bize diyor özel yemek hazırlamışlar. İşte balık vesaire, etsiz yemekler hazırlamışlar. Konuya geliyorum. Diyor ki en son diyor yemek de bitti. Birisi diyor bir kürsü hazırlamış, kürsüye çıktı ve firmanın tanıtımını, gelişimini anlatmaya başladı. Fakat diyor her iki cümlede bir benim adım geçiyor diyor. Diyorlar ki biz şu kadar üretim yapıyorduk. Bu Osman Yıldız bu şirkete geleli beri şöyle ilerledik. Fabrikalarda, ya makinelerde şöyle verim aldık. Çalma çırpma engellendi vesaire. Kendisi diyor bütün bu şirketin diyorlar en başarılı işçisi seçildi. Ve bizim şirketimizin en büyük hissedarı Philip Morris Jr. Asıl Philip Morris'in oğlu. Kendilerine özel bir hediye takdim edecekler. Bir ileri geçelim bu şeyde fotoğraflarda. Orada bir altın var. Bir daha ileri geçelim. He. Geliyor kendisine bir kese dolusu altın. Şundan, bu çok değerli bir altın. Şu anda tanesi herhalde 300-400 euro. Bir kese altın hediye ediyor. Yani yaklaşık şu anda 15.000 euro falan yapıyor. Şu anki karşılığı. Tabii kendisine çok teşekkür ediyor. İşte örnek bir işçimiz diyor vesaire. Osman amca keseyi cebe atıyor. Orada tabii o konuşmalar artık kahve eşliğindeki konuşmalar devam ediyor. Bizim konumuz tabii kese altın falan değil. Şimdi geliyor bizim konu. Orada Osman amca konuşurken o Philip Morris bizimkini gözetliyor. Başlarındaki mühendis tercüme ediyor. Diyor ki sor bakalım buna diyor Osman'a, Philip Morris. Nereli diyor. Osman amca diyor ben diyor Türk'üm, Türkiye'liyim. Diyor ki Türkiye'de diyor siyaseti takip ediyor mu diyor. Hangi siyasi lider Türkiye'nin başına geçerse diyor bu ülke kurtulur. Osman amca diyor ki siyasete çok ilgilenmem. Ama ufaktan MHP'ye diyor bir eğilimim var. Türk kafası diyor garanti olsun 3 isim söyleyeyim dedim diyor. Birinden biri tutar. Demiş ki Süleyman Demirel, Bülent Ecevit ve Ertuğrul Türkeş. Alparslan Türkeş. 3 isim söyledim diyor. Philip Morris kafa salladı diyor. Hayır. Bir daha sordu diyor. Türkiye'de hangi lider başa geçerse Türkiye kurtulur ilerler. Ben diyor yine aynı cevabı verdim. Dedim ki ya Süleyman Demirel, ya Bülent Ecevit, ya Alparslan Türkeş.
Tekrardan üçüncü defa sorunca diyor çekindim diyor. Ya yanlış bir şey söyleriz, işimizden oluruz. Dedim ki diyor, ich bin nur Arbeiter, ben sadece işçiyim. Politik interessiert mich nicht. Siyaset beni ilgilendirmez dedim diyor. Onu dedikten sonra diyor o Philip Morris bana doğru iyice yöneldi diyor ve dedi ki sizin ülkede bir Necmi var. Dikkat edin, Necmettin demiyor. Necmi. Erbakan Hoca'ya Necmi diyen kim? Mehmet Zahid Kotku Efendi. 40 yıldır milli görüşlü olanların bile çoğu bilmez. Hocayı böyle bir lakapla çağırdı. Necmi evladım dermiş, gel git. Sizin diyor ülkede bir Necmi var. Bunun diyor sanayi, endüstri noktasında diyor bilgileri müthiş. Eğer diyor sizin ülkede diyor Necmi başa geçerse Osman diyor Avrupa'da Türk kalmaz diyor. Hepiniz geri dönersiniz diyor. Ama biz bu Necmi'nin başa geçmesine izin vermeyeceğiz, haberin olsun diyor. Tabii Osman amcamız çok şaşırıyor, heyecanlanıyor, derhal teşkilata gidiyor, üyeliğini yaptırıyor, çocukları artık milli görüşe göndermeye başlıyor. Hemen bir sonraki seçimlerde iş yerinden bir ay izin alıyor. Mersinli gidiyor, seçim çalışmasına katılıyor ve elhamdülillah bugün çoluğu, çocuğu, torunu hepsi teşkilatımızın içerisinde Milli Görüş'te, Saadet Partisi'nde görevliler. Kendi büyük çocuğu da bizim yönetimimizde görevli. Böyle bir anı yaşıyor. Tabii heyecanlı heyecanlı anlatıyor. Bunu inşallah biz yazıya da döküp belge olarak tarihe geçmiş olacak. Çünkü çok önemli bir hadise. Philip Morris kim? Irkçı emperyalist şirketlerin bugün merkezinde olan birisi. Erbakan Hoca'yı Milli Görüş Hareketi'ni bu kadar yakinen tanıyorlar. Erbakan Hoca'ya Şeyh Efendi'nin takmış olduğu o güzel lakabı bile biliyorlar. Necmi diye hitap ediyorlar.